Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars <coughs> Brawl Stars oynuyoruz. Yeni görevler geldi. Şimdi görevlerimiz Byron'a, yani iyileş o sayıyı çok bilmiyorum ben. Yüksek sayıları bilmediğimi size söyleyeyim. Yani şimdi de ama hasar ver görevi var bir de. Ben bununla hasar vereceğim. Ve bu son görev. Yani Brawl Pass, yani bu son kutu açışım olacak. Yani şimdi bunu aldığımda lan başla kardeşim. Bunların hiçbirini almayacağım. Hiçbirini, hiçbirini. Ama elması alacağım. Elmasla Brawl Pass alacağız çünkü. Alacağım, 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 alacağım. İlerliyorum. Bunun hiçbirini almayacağım. Ben alacağım diyorum. Salak mıyım neyim? 22 geleceğim. Bu elmasa bastığım an hiç yine açmayacağım. Brawl Pass alacağız. Şimdi bak yine almayacağım. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Almıyorum Brawl Pass'i. Almıyorum. Geliyorum. Fang'in olduğu yere alıyorum. Bütün hepsini temelli açıyoruz. <clears throat> Evet. Bu mega kutudan sonra artık Brawl Pass'i ne zaman alırsak o zaman bütün kutular açtığım video gelecek. Hadi bakayım bismillah. Ama iyi kişiler olduğu için. Şu an gel bak mod seçeyim. Şöyle birazcık ataklayabiliriz. Her şey bug'da. Zaten benim görev hasar değil mi lan? Ya 580 hasar mı oldu ya? Adam geliyor bu arada. Ataberk gelme Ataberk. Ataberk. Gol at ama gelme. Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Nasıl? Hasar vereyim yeter, öldürebilirsin. Allah'ım yarabbim. Tamam, ben bomba attığını anlayabilirim. Çok sağ ol. Siz gidin gol atın, ben şu an sizinle uğraşamam. Niye bana taktı bu? Bak ya. Niye kaçıyorsun oğlum? Bir şey yapmayacağız gel. Dermişim adamı öldürmüşsündür. Ya öldü. Lan hayır. Tutarsınız ya adamı. Ölmedik bu arada, 2 saattir ne yapıyorum ben ya? Bu arada hasar da bayağı verdim. Ama bununla vermek zorunda değilim. Başka kişilerle de gireceğim. Topu alıyorum. Aldım. İlerleyeceğim. Çık git. Çık git eşek. Ya uğraşamayacağım lan sizinle oğlum. Ne olur. Hayır! Atabiliriz.
Yes! Ama ben atmadım. Adamın eline geldi top. Sonra öyle girdi. Tamam, bir sıkıntımız yok kardeşim. Bizim görevimiz neydi? Hasar vermekti. Hadi be, niye böyle boş uçtuk ki? Ya vurma vurma. Aga be. Ataberk. Çok gol atma. Hayır. <laughs> Ya Leon istiyorsan çıkar kardeşim. Gol Allah Ataberk bak. Hayır. Çok senin oynayışına ya. Hayvan. Oynamayacağım. Seviyeye göre mi oynasak? Enderliğe göre azalıyor. Çarpılmış sanki. Ne bağırıyorsun lan? Manyak. Kalmış şurada 5 karakter. Oyunun bütün karakterini alacağız sonradan. Ya diyorum arkadaşlar, dediğim doğru. Bir alacağım. Hem karakteri alacağım. Yeni bir karakter. Alana kadar yeni bir karakter öyle geliyor. Oh. <coughs> Bayağıdır oynamıyorum. Bir Leon'la oynayalım. Aa, Byron seçseydik. Byron. Allah. Ne gülüyorsun? Ama bak ismine bakınca gülüyorsun gibi ha. Eşek. Oy, Meg varmış lan. Benim haberim yok Meg olduğunda. Hadi gel lan, hadi hadi hadi. Allah. Vur işte adama, ne bekliyorsun? Manyak ya. Salak mısın? Nedir lan bu? Bak Robert, seni sevdim aga. İyi oynuyorsun. Al, al kutuyu top. Kutuyu alıyorsun zaten. Ne kutusu ya? Topu al. Vur. Hasar. Hasarların kralını ver. Kayın geberin orada. Aferin. Çok güzel oynuyorsun. Dermişim buradan ben golü yedim. Nah yedim. Aga. Al şunu. Alır mısın? Gol atmayacağım ben. Atamıyorum. Manyak herif. Bile bile söylüyorum. Ben gol atamıyorum. Bende gol atma yeteneği yok. Atsam şansı atarım. Uy, Aga bak seni öldüreceğim Colette. Colette de. Ben şüphelendim ha bak. Hayır. Hayır hayır. Bak Allah'ını seviyorsan al şu topu. Şu topu alın. Ben de attım onu. Allah Colette. Adam hiç öldürmedim. Onu bayağı inanılmaz çok hasar verdim. Niye bu müziği verdin ya? Biz yine efektleri mi kapattık? Ana beraber oluyordu maçlar. Brawl Stars yaşasın diyormuş lan, ben bunu başka bir şey söylüyor sanıyorum. Brawl yaşasın değil mi ya? Hadi be. İyi karakterdir. Louisa. Oynamayan çok oldu. Lan bir vuramadık adama. Tövbe yarabbim. Aga adam attı adamı. <laughs> Babası kadar. Aa tamam, teşekkürler. Ama bundan sonra görürüz. <coughs> Kopçi, kopçi, kopçi. Ay Lu ya sen niye Lu seçiyorsun kardeşim, manyak mısın? Bak. Hasarımı veririm. Ne oluyor? O ne? Babanın sahasına mı? Maç. Yani. Meteor yağdırıyor. Rafçık. Lan Raf. Oğlum bak şu Gold Şeytan ne? Her adamı öldürüyor. Nasıl manyak lan bu? <coughs> Bunu öldürmem yok muydu ya? Abi o. Bu işte bu. <laughs> Lan bir vuramıyorum. Ben niye vuramıyorum adama? Hop hadi bakayım. Hadi bakayım. Orada sen öl. Benim de hasarıma yarıyor. Arkadaşım sana niye istemiyorum Rafçı? Ha. Ha. Manyak. Alın. Ya oğlum robotu ağlattık terbiyesiz. <laughs> Dedi.
Hadi lan. Sıkıyorsa gelin oğlum. Sıkıyor mu? Sıktı mı? Meme meme meme. Meme meme meme. Bir adam öldürdüğüme şükredebilir miyim? Ya ağlatmayın şunu bak. Kim acıyor? Sesine üzülüyorum, üzülüyorum. Gül lan biraz sen de Lou. Senin mi şeyin? Bak 40 hasar vermiş, yine ben özel güç atıyorum ortaya ya. Mal mıyım neyim? Çok aksiyonlu maç durmuyor mu şu an? Böyle bir maç olduğunu düşünsenize Türkiye'de. Abo. Kavgadan kavgaya tanklarla falan filan. Adamlar geliyor. Bunu sende bir şey var hakikaten. Sen az vuruyor. 500 vuruyor hep ama seri. Geliyor efendimiz geliyor. There you go şeytan. Şimdi çırayı. Yaktım çıranızı. La iki tane canavar öldü. <laughs> Geliyorum oğlum. Lan. Kuzey'in hesabı senin Kuzey. Kuzey sen nasıl bir hesabın var? Bak benim hesabına bakarım ha. Yes. <laughs> İyi dedim. Abi bu maç %100 aldık zaten. Ya almadık da hasar görevi bitti. Mega kutuya bakacağız şimdi. Hadi bakalım. Lan ne maçmış be, hadi be. Aksiyonu yaşıyorum şu anda. Yes. Beraber olak var ya. Almıyorum, beraber olak, adamlar atacak. Ya 0-0 maç biter mi ya? E kazananlar niye orada? Rafa ne oluyor? Rafa hayırdır? Ya vermeyeceğim bir daha, git. Yay. Yaşasın. Mega kutu. 5, Allah kahretmesin. <coughs> Ama ben güveniyorum. <coughs> Arkadaşlar. Şöyle bu kutulardan bir karakter.